Akrepler ve yükselen burcu akrepler, Aslan burcunda bir yeni ay deneyimledik. Önemli bir yeni ay. Ben zaten her oluşumu çok önemsiyorum. Çünkü içinde derin dönüşüm enerjisini barındırıyor. E siz de bir akrep burcu olarak öylesine dönüşüyorsunuz ki bu olaylarla. Şimdi plütonik ve karmik olarak bir dönüşüm enerjisi var Aslan yeni ayında. Ve bu yeni aydaki ilk dereceler Talita dediğimiz e, bir ikinci şansı yakalama, fırsatları yakalamayla ilgili bir enerji veriyor. Merkür de Aslan Burcu'nda, retroda hayatınızla ilgili hangi sahalarda, hangi alanlarda yarım kalmış, yeniden bir fırsat, yeniden bir teklif, tamamlanmanız gereken noktalar nerelerse burayla ilgili fırsatların, oluşumların, şansların etkileri hayatınıza yansıyacak. Neresi bu yeni ay sizin e, Aslan Burcu? Bir yandan dokuzuncu ev ve bir yandan kariyer alanı. Şimdi kariyer alanına yerleşmiş bir Merkür Retro. Kariyerle ilgili nasıl bir plandaydınız? Şimdi nerede yol alıyorsunuz? Bunu tamamlamakla ilgili dokuzuncu eve yerleşen bir yandan Jüpiter, Yengeç ve Aslan büyüten bir enerji. Kariyerinizi büyütmek için hangi eğitim seçenekleri mevcut? Ya da e, kariyer akademik bir yolda ilerleyen bir akreptiniz, herhangi bir sebeple yarım mı kaldı? Tamamlama şansı var mı? Fırsatı var mı? Ya da yurt dışı kaynaklı bir iş, ortaklıklar ya da yurt dışı bir seyahat. Bu tür noktalar sizi dönüştürecek ve aslında Jüpiter Yengeç bu noktaları besleyecek. Belki yengeç çünkü dördüncü ev karmik evdir. Karmadan gelen yurt dışı seyahatleri, karmik ataların belki bu o, atalardan, kendi köklerinizden, D N A'larımızda olan bu karmik oluşumla belki değişik bir eğitime e, başlayacaksınız. Orada bir yarım kalmışlık var mı? Bu noktaların dönüşeceği ve burası biraz da sekizinci ev ikizler, Venüs, mahkeme, karmadan gelen yol arkadaşları ve bu, bunun sonucunda dokuzuncu eve taşınan belki mahkemeyle hak edişleriniz, mirasla hak edişleriniz, aldığınız kaynaklar, bu noktalar gelişecek ve büyüyecek. Kariyer alanında işte ben de varım, bu yetenekle varım. Artık dönüşen bir akrep, gerçekten dönüşüm enerjisiyle e, bir o dokuz yıl evvel, işte o döngüde on sekiz yıl evvel E, yaş olarak on sekiz yıl evvele bakın. dokuz yıl önce neredeydiniz, neyle ilgileniyordunuz, şimdi neredesiniz? Gerçekten dönüşümü çok yoğun hisseden bir burç. Ben e, astrologlardan da duyuyorum. O burcu sevmem, bu burcu sevmem. Hayır, her burç içinde güçlü ve gölge yanları barındırıyor. Akrebin takıntı tarafı değil, plütonik o dönüşüm enerjisini yükselttiğinizde gerçekten kariyer alanında istikrarlı, güçlü, dönüştüren enerjiyle var olacak bir Akrep Burcu'nun yolculuğu var. Aslan Burcu'ndaki bu yeni ayla beraber. Mars Başak'ta belki sosyal çevre, arkadaşlık bulunduğunuz ortamlarda biraz eylem olarak Başak titizliğinde bulunup çok atakta bulunmayıp biraz planlı programlı yol alabilirsiniz. E, bu Neptün ve Satürn'ün e, yolculuğu beşinci evinizde. Bekar e, akrepler belki flört ilişkilerinde Satürnyen bir kısıtlama e, ya da işte benim ilişkim senin hayatın, benim hayatım noktaları olabilir. Çocuğu olan akreplerde bu beşinci evde Satürn kurallara uymayla ilgili bir takım e, kısıtlama, zorluklar olabilir. Ama bu Aslan yeni ayıyla beraber e, hem Satürn'ün Uranüs'e, Uranüs zaten sizin sekizinci evde. Bir yandan bu yeni ayla e, Güneş Plüto karşıtlığı var. Plüto zaten sizin yakın çevre bakış açınızı değiştirdi. Birçok akrep kardeş, yani en yakınlarıyla ilgili de dönüşüm geçirmiş olabilir. Ve Plüto burada bulunduğunuz iş, bulunduğunuz sözleşmeler, anlaşmalar, Merküryen konularla da sizi farklı bir pencereye, ikizlerin evidir üçüncü ev, sizi o noktalara getirmiş olabilir. Şimdi Güneş Plüto karşıtlığı var. Yine kardeşlerle, yakın çevreyle, yaptığınız anlaşmalarla ilgili bir takım konular ön plana çıkabilir. Beklemediğiniz noktalarda Uranüs'ten etki olabilir. Fakat yine Uranüs'ün ikizler yolculuğu, Satürn'ün açısı, bu Plüto'ya olan açı, jenerasyon gezegenlerin açısı olumlu. Her ne olacaksa hayrınıza olacaktır. Bu dönüşüm enerjisi Satürn'ün yedi yıllık yolculuğunda hak ettiklerinizi, hakkınızı aldığınızı ve Satürn, ama siz kurallara uygun davranan bir akrepseniz, yazılı kurallara uygun davranılmasını ister Satürn. E, yıllarınıza kalıcı etkileri e, taşıyacak bir sürece adım atılacak. dokuzuncu ev Jüpiter, lütfen eğitimlerinize, E, biraz kendinize fırsat tanıyın, bir maddi durumunuza göre yurt dışı seyahatlerinize, eğitimler yarım kaldıysa o noktalara evrilin ve kariyer alanında şu an Merkür Retro size ne getiriyor? Lütfen onları bir gözden geçirerek fırsat, şans, bir teklif varsa kabuğunuza çekilmeyi öne çıkın lütfen sevgili akrepler. Bakalım Aslan Yeniayı size nasıl bir mesaj veriyor? Beşinci ev, yeni flört, yeni aşklar, çocuklarla ilgili gerginlikler olabilir ama zamanla aşılacak bir enerji. Hak edişler. Bu tabii Uranüs ikizler yedinci evinizi de etkiler. Bekar olan akrepler evliliklere adım atabilir. Enerjiye bakalım nasıl gelecek. Oo. Evet, Mars Başak'ı düzgün yönetirseniz Jüpiter Yengeç dokuzuncu ev ve sosyal çevreyle beraber güzel arkadaşlar, birçok akrep kabuğundan sıyrılıp yeni kariyer, yeni arkadaşlıklara evrilecek. Keyfiniz, e, evlilikleriniz, ilişkileriniz çok güzel olsun. Çok güzel bir enerji çıktı. Şifayla gelsin, güzelliklerle gelsin sevgili akrepler.